Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir Dragon Mania efsanesi videosunda da hepiniz hoş geldiniz. Ben Mert. Bugün yine karşınızdayım ve bugün neler yapacağız arkadaşlar? Çoktan beri yapmadığımız bir şey yapacağız arkadaşlar. Sizden gelen çiftleştirmeleri çark sistemi üzerinde çiftleştirmeye çalışacağız. Birazdan ona geçeceğim ama şu kuluçkahaneyi bir boşaltalım arkadaşlar. Elimizde de ejderler var. Onları da bir çıkartalım hep beraber. Ondan sonra hemen çark sistemine geçeceğim. Bakalım elimizden geldiği kadar çark çevireceğiz. Yeni arkadaşlarımız yeni çiftleştirmeler yazmış. Onları da size göstermek istiyorum. Şöyle bir benim facecam'imi yana alacağım. Gördüğünüz gibi Beratizm kardeşimiz, Roblox Göktürk, Musa Sevda, Dambasan, Usta Bey, Efecan Bodur gibi arkadaşlarımız var. Güzel çiftleştirmeler yazmışlar ve onları da çarka koyduk arkadaşlar. Şimdi çark sisteminde kim çıkarsa onu çiftleştiriyorum. Ayın ejderi, haftanın ejderi, büyüleme ejderleri derken şunu biraz ihmal ettik ama bugün hepsini yapacağız arkadaşlar. Video sonuna kadar izleyin. Bir tane abone, bir tane beğeni atın abinize diyorum. Haydi bakalım, let's go diyoruz ve şimdi arkadaşlar ilk başta hemen V I P'mi etkinleştirmek istiyorum arkadaşlar. V I P önemli. Hemen şöyle bir V I P'mizi etkinleştirelim hep birlikte. Şimdi buradaki ejderlerim hepsi süresi dolmuş arkadaşlar. Bunları da hemen patlatacağım, çatlatacağım. Let's go arkadaşlar. İşte dikenli ejder hemen satıyorum. Çat diye sattım. Şimdi bir sonraki ejderimiz, bir tane daha dikenli ejder var arkadaşlar. Artık üç yüz falan yapmıyorum gerçekten. Yerleşim problemi çekiyorum. Hayır istemiyorum. Dikenli ejder var bende. Onu da satalım. Bakalım bir de burada bal ejder varmış arkadaşlar. Bal ejderi de çatlatıyoruz ve onu da satıyoruz. Bal ejder şimdi uçacak. <laughs> Aynen uçuyor ve yere düşüyor. Çok güzel. Haydi bakalım. Şimdi burada kuluçka hanemizdeki yumurtayı da koyalım. Burada da güzel bir ejder çıkmıştı. Gece gölge ejderi olabilir arkadaşlar. Şimdi burada ekstra elimde de bir tane yumurta vardı. Onu da hemen koyacağım. Burada efsanevi ejder çıkarmak için yapmıştık. Narval ejder için arkadaşlar. Kader ejder gelmişti. İkisinin de dokuz saati varmış. Tamam arkadaşlar. Kuluçka hanemizde bir tane yerimiz var. Yani bir, iki, üç tane çiftleştirme yapabilirim demek anlamına geliyor. Bakalım şanslı kişi kim olacak? Çarkımızı çevireceğiz. Haydi bakalım, let's go diyelim. Ama altın kasadan altınlarımızı önce bir cukkalayalım arkadaşlar. Altın önemli. Altınlar gelsin diyorum. Haydi let's go diyelim ve direkt olarak çarkımıza geçelim bakalım arkadaşlar. Çarkımızda kim çıkacak? Biliyorsunuz ki bu çarkta hiçbir hile hurda yok arkadaşlar. Şans eseri çıkıyor. Ben de zaten arkadaşlar kimsenin hakkına girmek istemem tabii ki. Benim için hiç fark etmiyor. Hadi bakalım şimdi çarktaki kişileri bir çevirelim. Kim çıkacak arkadaşlar? Let's go. Çarkımız dönsün. İşte ben de ellerimi kaldırıyorum. Demeyin sonra abi sen bir yerde durduruyorsun falan filan. Sakın bunları demeyin abicim. Ben size söylüyorum kardeşlerim. Çünkü ben hiç öyle bir şeyler yapmam. Beni tanıyan tanır diyorum. Ellerimiz havada, hatta şu sitenin de ismini verebilirim. pickerwheel nokta com arkadaşlar. Girin, orada normal bir çark var.
Ve arkadaşlar gelen kişi Maya ve Girdap Funda Sever Hasan kardeşim Maya ve Girdap demiş. Bakalım arkadaşlar, bunu çiftleştirmeye çalışacağız. Haydi bakalım, let's go diyelim, hemen oyunumuza geçelim. Maya ve Girdap'ı çiftleştiriyoruz arkadaşlar. Bakalım olası sonuçlar ne olacak? Ne olursa olsun fark etmez, çiftleştireceğiz arkadaşlar. Let's go. Girdap Ejder de alalım buradan. Girdap Ejder gerçekten sevdiğim bir ejder. üç tane olası sonucu varmış arkadaşlar. Tamam arkadaşlar, önceden gerçekten spoiler yememek için basmıyordum ama artık merak ediyorum gerçekten ben de hangi ejderha çıkacak. Bayağı bir olası sonuçlar varmış. Bakalım arkadaşlar şu neymiş? Bakalım fırtına ejder gelebilir buradan. Şimdi ayaz ejder gelebilir ve dipsiz ejder arkadaşlar. üç tane ejderimiz var. Dipsiz ejder, ayaz ejder ve fırtına ejder arkadaşlar gelebilir diyorum. Bakalım şimdi let's go diyelim. Maya ve Girdap'ı hemen çiftleştiriyorum arkadaşlar. üç, iki, bir yavrulat dedim. Hasan Funda sever kardeşimiz, haydi. Aga be. <laughs> Love ejder mi ne geldi? Kaynayan ejder de olabilir arkadaşlar. bir saat on bir dakikası varmış. Güzel küçük süreli bir ejder geldi. Hasan kardeşimin şansına çıkmadı ama olsun. Tabii ki devam edeceğiz. Haydi bakalım. Ben bunun reklamlarını izleyeceğim. Let's go. Evet arkadaşlar, ilk turda Maya ve Girdap'la bir şey çıkmadı. Yani çıktı ama bize olan ejder çıktı diyorum. Şimdi tekrardan çarkımızı geçiyoruz arkadaşlar. Burada Maya ve Girdap Funda sever demiş ve onu da hemen çarktan kaldırıyoruz. Buradan hide diyelim, hide diyelim, yani hide dedik mi kapatmış oluyoruz arkadaşlar. Haydi bakalım arkadaşlar. Şöyle bir karıştıralım arkadaşlar. Şöyle güzel bir karışsın. Haydi. Evet, gördüğünüz gibi bir daha karıştıracağım arkadaşlar. Aklınıza şüphe kalmasın. Şöyle bir daha bir shuffle çektim. Güzel ve şanslı arkadaşımızı içinden çekiyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ellerim yine havada. Bakalım kim olacak şanslı kişi. Güzel bir sonuç olsun ve güzel bir ejder gelsin istiyoruz arkadaşlar. Lütfen lütfen. Bu sayede arkadaşlar ben gerçekten bilmiyorum. Ee, önceki videolarımı izleyen arkadaşlar varsa gerçekten güzel bir şekilde ejderler yakalamıştık sizin sayenizde. Hem burada sizin isminiz de gözüküyor arkadaşlar. Ama çarkta herkesi birer defa var arkadaşlar. Biliyorsunuz herkesin şansı çünkü bir defa olsun istiyorum. Çok fazla herkes yazmasın. Hani tek bir defa yazın arkadaşlar. Tek bir defa çarkta yer alabiliyorsunuz. Bunu da bilgisi vermiş olalım. Çok fazla yazarsanız çünkü diğer arkadaşlarımıza yine haksızlık olmuş olur. E, çıktığınız zaman tekrardan tabii ki yeni çiftleştirme verebilirsiniz arkadaşlar bana. Yeni çiftleştirmelerde yine tekrardan eklerim. Herkes bir defa çarkta olsun. Lütfen arkadaşlar bunu göz önünde bulunduralım. Bakalım şanslı arkadaşımız kim olacak? Let's go. Kimler geliyor? Kimler geliyor? Kimler geliyor diyoruz ve işte karşınızda geliyor, geliyor, geliyor ve Mau ve Agave mi? Muhammed Emin kardeşim olabilir. Haydi bak ben bir şey yapmıyorum. Mau ve Agave Muhammed Emin kardeşim. Bakalım şimdi hemencik geçiyoruz arkadaşlar oyunumuza ve bu çiftleştirmeyi de hemen Kuluçkahanem'de yapacağım tabii ki. Let's go. Kardeşimiz ne demiş? Mau ve Agave demiş arkadaşlar. Let's go. Oyunumuz bir açılsın. Mau burada zaten ve Agave'yi alalım hemen buradan. Agave yazalım arkadaşlar. Ve işte Agave de burada, o da çok güzel bir ejder gerçekten. O sonuçlarımız da var. Çok güzel. Bu neymiş? Şaman ejder arkadaşlar. Bir de burada kaplan ejder çıkartabiliriz. Şaman ve kaplan ejder çıkartabiliriz arkadaşlar. Haydi bakalım Mau ve Agave ile çiftleştirmemizi yapıyoruz. üç, iki, bir yavrulat dedim. Mau ve Agave'den gelen ejder. Agave, hayır, bizde olan ejder yine. Süresi az. Gerçekten çok güzel, süresi az bir ejder gelmiş. O da bizim işimize yarar. Hemen onun da reklamlarını izleyip tekrardan geri geleceğim. Bu demek daha fazla çark çevireceğiz arkadaşlar. Ve Kuluçkahanem'deki küçük olan yumurtanın da reklamlarını izleyip tekrardan geri geliyorum. Let's go. Ve arkadaşlar abiniz sizler için yine zilyon tane reklam izledi ve burada öncelikle şu ejderi bir çıkartalım arkadaşlar. Kaynayan ejderi çıkardık. Bu da çok güzel bir ejder. Onu da satalım arkadaşlar. Ve buradaki kuluçkahanemizdeki reklamları da izledim arkadaşlar. Gerçekten reklam izleme bayağı bir <laughs> sıkıcı geliyor. Ama olsun, sizler için her şeyi yapıyorum arkadaşlar. Let's go. Şimdi bir tane daha çark çevireceğiz. Bakalım diğer arkadaşımız kim olacak? Burada Muhammed Emin kardeşimize de teşekkürler ediyoruz. Ve buradan çarktan onu da çıkartıyoruz arkadaşlar. Bakalım şimdi sıradaki kim olacak diyorum. Direkt olarak spin tuşuna basıyoruz arkadaşlar ve bekliyoruz. Haydi bakalım kim gelecek? Güzel bir çiftleştirme gelsin arkadaşlar. Ve o çiftleştirmede güzel bir ejder yakalayalım arkadaşlar. Güzel bir ejder çıksın. Bazen denk geliyor, bazen de çıkmıyor işte. Çok fazla ejderlere sahibiz tabii ki. Ama olası sonuçları olan ejderler de çok güzel. Bazı çiftleştirmelerde olası sonuçlar bile çıkmayacak arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Bakalım arkadaşlar, görelim. En azından çarkta çıkmak da o da bir keyif bence arkadaşlar. O da bir şans gerçekten. Şu çark muhabbeti ben çok seviyorum. Gerçekten mükemmel oluyor arkadaşlar. Let's go, let's go, let's go. Heyecanlı bir şekilde bekliyoruz. Şanslı kişi kim olacak? Haydi bakalım arkadaşlar. Let's go. Bir sürü arkadaşımız var gerçekten çarkta. Haydi geliyor mu? Geliyor mu? Kim geliyor? Kim geliyor? Yandere bağımlısı mı geliyor? Yoksa Beratizm kardeşim mi geliyor? Ah be Beratizm.
Ah be kardeşim ve geçti. Roblox Göktürk mü geliyor? O da çok az kalmıştı. Kavun ve Duman Trey Play kardeşimiz kavun ve duman demiş. Bakalım o sonuçlar çıkacak mı kavun ve dumandan arkadaşlar? Bilemiyorum. Deneyeceğiz tabii ki. Her şeyi deniyoruz. Kardeşlerim çıkarsa ben yaparım diyorum. Kavun ve duman ejderi. Bakalım alalım. Öncelikle kavun mu demiş bu arkadaşımız? Tabii ki kavun demiş ve duman demiş. Kavun gelsin bakalım. Kavun ejder ve duman ejder. O sonuçları var mı? Hiçbir fikrim yok arkadaşlar. Olası sonuçlar. Wow, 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 wow. Hiç yok arkadaşlar. Hepsini çıkarmıştık. Sıfır olası sonuç. Bu demek oluyor. Tabii ki devam edeceğiz şarkımıza demek oluyor arkadaşlar. Haydi bakalım. Trey Play kardeşimize teşekkürler ediyoruz tabii ki. Onu da kaldırıyorum çarktan. Şimdi hemen buradan hide diyelim. Bastık ve hemen spin tuşuna basacağım arkadaşlar. Bakalım az önce Beratizm ve Yandere bağımlısı kardeşlerimiz. Onlar böyle çok az kalmıştı. Kıl payı kalmıştı. Bakalım şimdi kimler çıkacak arkadaşlar. Merakla bekliyoruz. Haydi bakalım. Çark sistemi bence çok adil arkadaşlar. Çünkü herkesin şansı eşit bence arkadaşlar. Hiç öyle abi bunu yapalım şunu yapalım olmasın arkadaşlar. Çünkü herkese haksızlık yapmak istemiyorum. Çünkü sizinkisini yaparsam başkası isteyecek. Olmaz öyle diyorum. Haydi arkadaşlar, let's go. Çark sistemi bence başarılı bir sistem. Devam K diyoruz ve karşınızda gelecek olan kişiyi bekliyorum arkadaşlar. Kim gelecek? Kim gelecek? Bakalım kim gelecek diyoruz ve işte dönüyor ve çarkımız duracak, duracak, duracak. Şimdi Sevdadan basan Musa mı geliyor yoksa? Arkadaşlar aa, çok az kaldı. Bakalım kim karşınızda? Haydi göster. Anıt Altın Karga Musa kardeşim Sevda Dambasan diye YouTube isimli bir kanalda. Arkadaşlar Musa kardeşimiz de buradan tebrikler. Bakalım hemen bunu da çiftleştirmesini yapacağım. Tab- tabii ki Anıt ve Altın Karga yeni çiftleştirmelerden bundan bahsetmiştim arkadaşlar. Anıt alalım bakalım, yeni çıkarmıştık Anıt Ejder. Biliyorsunuz zaten ben de haftanın ejderi Anıt Ejder. Anıt Ejder burada ve kardeşim burada Altın Karga demiş. Anıt Ejderimiz dokuzuncu seviyede, bilmiyorum Altın Karga biraz beslememiz gerekir mi? Bakacağız arkadaşlar, şans işi. O sonuçta bir bakalım. Hayır, hayır, olamaz. Olamaz kardeşim. Musa, olası sonuçlar yok, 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 yok. Rathorn Ejder geliyormuş zaten ve o da bizde var. Ayın ejderi. İşte arkadaşlar gördüğünüz gibi çiftleştirmeleri yapıyoruz ama bazen de o sonuçlar çıkmıyor tabii ki. Anıt ve Altın Karga yaptık. Musa'ya da buradan sevgiler, selamlar diyorum. Öpüyoruz buradan ve çarktan da çıkartıyoruz. Tabii ki yeni bir çiftleştirme ekleyebilirsin arkadaşlar yorumlarda yazarsan.
Ve şimdi bir daha speed tuşuna basacağız arkadaşlar. Bakalım şansımıza kim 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 çıkacak, kim çıkacak bekliyoruz ve çarkımız dönsün dönsün arkadaşlar. Merakla tabii ki çıkan arkadaşımızı buradan söyleyeceğiz. Kim çıkacak? Let's go. Çarkımız biraz uzun sürüyor arkadaşlar. Eski bir tane daha çark vardı. O daha kısaydı ama genelde arkadaşlarımız bu çarkı daha çok beğendi. O yüzden de bu çarkı kullanıyoruz arkadaşlar. Ben sizin dediklerinizi hepsini yapmaya çalışıyorum elimden geldiği kadar. O yüzden arkadaşlar bazen hatalar da yapabiliyoruz, kusuruma bakmayın tabii ki diyorum. Let's go, let's go ve şimdi gelen kişi kim gelecek? Kim gelecek? İşte Yasemin Akman mı gelecek? Erol Buğday geçti. Nihat İbrahim Ov geçti. Bakalım Erol Buğday kardeşimiz mi geliyor? İşte Gökkuşağı ve Duman Erol Buğday kardeşimiz. Hemen onu da buradan yapacağız. Gökkuşağı ve Duman arkadaşlar. Gelsin bakalım çiftleştirmeler. Gökkuşağı ejderi ve Duman ejder. Gelsin Gökkuşağı yazalım bakalım. Gökkuşağı yazdık. Ve Duman Ejder de gelsin burayı. Duman, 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 duman Ejder de. Burada olası sonuçlar wow, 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 wow. Arkadaşlar yine yok, yine yok ya aga be. Yine yok olası sonuçlar. Gerçekten çok fazla çiftleştirme yaptık. Erol kardeşimize buradan teşekkürler ediyoruz ve onu da çarktan kaldırıyoruz. Çıkana kadar deneyeceğiz arkadaşlar. Bakalım sizin de şansınız artıyor tabii ki diğer arkadaşlarımız. O yüzden de çark çevirmek gerçekten keyifli. Bence o sonuçlar çıkana kadar deneyeceğiz. Diğer arkadaşlarımızın o sonuçları çıkmayınca benim yapacak bir şeyim yok arkadaşlar. Ona göre bana çiftleştirmeleri yazın yorumlarda. Eğer o sonuçlu çiftleştirme yazarsanız kesinlikle çiftleştirme yaparım. Ama o sonuçlu çiftleştirme yoksa abiniz ne yapabilir ki arkadaşlar? Ben bir şey yapamam diyorum. Ve işte haydi çark bize güzel bir tane o sonuçlu güzel bir ejder yakalasın diyorum. Let's go. Çarkımız dönüyor, dönüyor ve bekliyoruz arkadaşlar heyecanlı bir şekilde kim çıkacak? Zeynep Özen, Yuşa Kara, Hasan Ünver, ee, gördüklerim Yasemin, Musa Acar, Usta Bey, Game World Mahmut mu? Usta Bey mi? Arkadaşlar Usta Bey galiba Ajan ve Toprak demiş kardeşim. Bakalım onu da denemesini yapacağım. Ajan ve Toprak gelsin bakalım arkadaşlar. Bilmiyorum o sonuçlar çıkacak mı? Gerçi Ajan ve Toprak'ta çok fazla zannetmiyorum. Ajan ve Toprak gelsin bakalım. Bakalım bakalım bakalım. Çok heyecanlı. Toprak Ejder gelsin. O sonuçlar Hayır, olamaz, olamaz. Yok, aslında çok güzelmiş. üç tane ejder var. İşte böyle küçük olası sonuçlu ejderler olsa çok güzel olur ama yok maalesef. Kardeşimize de buradan tebrikler diyoruz arkadaşlar. Ve burada çarkta çıkmak da önemli tabii ki. Onu da kapatıyoruz. Hayt dedik. Yavaştan yavaştan çarkımız da eriyor ve diğer arkadaşlarımızın olası sonuçları artıyor arkadaşlar. Burada otuz yedi yazdığına bakmayın, ben onların hepsini kaldırıyorum çarktan. Merak etmeyin arkadaşlar. Haydi bakalım. Let's go. Let's go. Devam ki arkadaşlar, çıkana kadar devam edeceğiz. Keyfimizi çıkaracağız arkadaşlar. Çarkımızı çevireceğiz. Hiç merak etmeyin. Abiniz burada ve çark çevirmeye devam. Bugün çark günü ilan ettim ve çarkımız dönsün. Yakında yine ada ziyaretleri çarkı gelecek. Yine takipte kalın arkadaşlar. Bildirim zilini açmayı unutmayın arkadaşlar. Bildirim zili açmak çok önemli. Çünkü hemen haberdar oluyorsunuz. YouTube, hemen YouTube'da video attım mı tak diye geliyor arkadaşlar size. Let's go bakalım. Bakalım sıradaki arkadaşımız bize bir ejder verecek mi? Ali Muhammed mi geliyor? Kazım Koca Kahya oğlu mu geliyor acaba diyoruz. Ali Muhammed Şimşek ve şampiyon demiş kardeşim. Bakalım arkadaşlar, Şimşek ve şampiyon ne olacak? Şimşek ve şampiyon gelsin. Ve işte Şimşek Ejder bir ortaya gelsin ve karşınızda şampiyon Ejder de gelecek. Şampiyon Ejder ve Şimşek Ejder olası sonuçları bir çok güzel arkadaşlar. Let's go. Devam. Bakalım ne burada çıkıyor? Kaplan Ejder çıkabiliyor arkadaşlar. Bakalım çıkacak mı? Evet, bayağı bir burada ejderler var aslında. Hmm, çok zor, çok zor kardeşim. Bilmiyorum ama deneyeceğiz Kaplan Ejder için arkadaşlar. Geri sayımımı yapıyorum. üç, iki, bir yavrulat dedim. Kaplan Ejder gelmedi. <laughs> Toprak Ejder geldi. Arkadaşlar maalesef maalesef yedi saat elli dokuz dakika verdi. Yarı yarıya bir süre verdi. Bilmiyorum, üç saatlik bir reklam izleme sürem yoktur. Ama ben yarı yarıya süremi tabii ki geçeceğim. Bakalım burada şimdi reklamımı izleyeyim. Ondan sonra tekrar geleceğim. Evet arkadaşlar, bugün yeterince reklam izledim diyorum. Burada ekstra inim var. Ekstra inimde de bir tane çark çevireceğim arkadaşlar. Tabii ki arkadaşlarımız demesin abim öyle bıraktı diye. Ekstra inimizi de tabii ki kullanacağız arkadaşlar. Sizler için ekstra inimi de kullanacağım. Aa, burada hemen elmasımızı cukkalayalım burada ya. İstiridye'den güzel elmas, yirmi günlük yirmi tane elmas geliyor. Aldık onu da. Şimdi tekrardan bir çarkımıza geçelim arkadaşlar. Ee, diğer çarkımız doldu. Ali Muhammed'e de teşekkürler ediyoruz buradan. Onu da kaldırıyorum ve bakalım işte o sonuçlu bir arkadaşımız gelirse onu da çiftleştirmesini yapacağım arkadaşlar. Son tur olabilir bilmiyorum, eğer o sonuçlu bir arkadaşımız çıkarsa. Haydi bakalım gençler, sizler için bunları halledeceğiz arkadaşlar.
Let's go. Tabii ki yorumlarda bana tekrardan yazın. Yine böyle bir çark çevirme videosu yaparım arkadaşlar. Bakalım çiftleştirmeleri e, yazacağım tabii ki not defterime. Oradan tekrardan böyle bir video çekeriz diyorum. Let's go bakalım arkadaşlar. Kimler kimler neler yazmış neler yazmış, çok iyi de olmuş. Bakalım çarkımız da biraz eridi gerçekten. Sizin de olasılığınız tabii ki artıyor çark eriyince arkadaşlar. Bakalım çarkımız dönsün. Haydi arkadaşlar, güzel bir ejder çıkartmamız lazım bugün ya. Lütfen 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 bir tane ejder istiyorum. İstiyorum. Haydi Dragon M Hüseyin kardeşim var. Zeynep Özen var. Harun Ünver. Yasemin'i söylemiştik. Nihat var. Muhsin. Ve bakalım Peravito Enes kardeşim de yazmıştı. Let's go, kim geliyor? Yoksa Bal ve Maya. Bal ve Maya mı? Arkadaşlar bekliyorum, bak ellerim havada. Seç artık. Bal ve Maya ismini okuyamadım arkadaşım ama bu Kartal <laughs> ismini söylemişti bana. Kartal kardeşim Bal ve Maya demiş. Bakalım o sonuçlarına kardeşim. Bal ve Maya'yı da çiftleştirmeye çalışalım. O sonuçlar var mı bilmiyorum ama muhtemelen Maya ile olası sonuçlar çıkar arkadaşlar. Bilmiyorum, inşallah güzel bir ejder yakalarız. Maya da burada ve bal ejderi de alalım burayı. Şöyle bal ejder, o sonuçlar iki tane arkadaşlar. Bakalım. O zehirli ejder, bizim ihtiyacımız olan ejder bile gelirse çok güzel olur. Kaplan ejder de gelebilir. Zehirli ejderi istiyor arkadaşlar. Haydi be Maya ve Bal Kartal kardeşim için. Haydi çiftleştiriyorum. üç, iki, bir yavrulat dedim. Kartal haydi lütfen zehirli ejderdi. Muz ejder geldi ya. Muz ejder, destansı ejder, güzel bir ejder ama bizde var olan bir ejder arkadaşlar. Dediğim gibi çok güzel çiftleştirmeler yaptık. Onu da geçmem mümkün değil artık. Gerçekten çıkabilirdi ama çıkmadı. Biraz da şansımız iyi, iyi yolunda gitmedi. Olsun arkadaşlar diyorum ama yapacak da bir şey yok tabii ki. Ama güzel bir video oldu bence. Mükemmel. Bu çarkı sevdiyseniz arkadaşlar lütfen siz de yorumlarda yazın bana çiftleştirmeleri ve ben onları da notlarını alacağım. Dediğim gibi az önce de bahsetmiştim. Haydi bakalım arkadaşlar, let's go diyelim ve bugün de videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Size çok seviyorum arkadaşlar. Bir tane beğeni, bir tane abone, bir de videoyu paylaşırsanız arkadaşlarınızla çok memnun olurum arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşürüz. Bay bay.